Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. EA FC 25 futbol dünyasında yine birlikteyiz. Bu videomuzda saç baş yolduran pas hataları nedir? Nasıl bunları engelleyebiliriz? Buna bakış açacağız. Tabii buradaki pas hatalarından kasıt el göz koordinasyonu kaynaklı ya da çok erken yaş ya da çok geç yaş <laughs> olmamızdan kaynaklanan sorunlardan değil, tamamen ayarlarla ilgili bir hatadan kaynaklanıyordur oyun severler. Çoğumuz bunu es geçmişizdir, dikkate almamışızdır ama oyunun oynanışını çok etkiliyor, özellikle pas hatalarıyla. Şimdi ona değinelim. Ana menüdeyiz. Ana menüde ayarlara giriyoruz. Hemen sol üst köşedeki ayarlara. Yine ayarlar. Oyun ayarları. Ve burada oynanış var. Bu oynanışta gördüğünüz gibi işte rekabetçidir, carttır, curttur, bunları ayarladığımız yerde aşağılarda pası alan oyuncu kilidi diye bir seçenek var oyun severler. Bu menüye pek çok yerden girebilirsiniz. Oyuna başlarken, maça başlarken, kol ayarları yaparken vesaire pek çok yerden buraya ulaşmak mümkün. Ana menüde de buradan girebilirsiniz. Buradan ayarladığınız zaman pek çok oyun modunu buradan etkiler. Fakat bazı modlarda bu değişebiliyor. O yüzden kontrol etmenizde fayda var. Yani her modu etkilemediğini söyleyebilirim. Gelelim buna, bu pası alan oyuncu kilidine geç diyor mesela. Nedir bu? Sağ tarafta yazdığı gibi pası alan oyuncu topa vurulan ana en yakın zamanda mümkün olduğunca geç kilitlenir diyor. Çoğu oyun sever kardeşimizde bu ayar bu şekildedir. Geçtir muhtemelen. Bu şu anlama geliyor. Siz X'e, yuvarlağa ya da üçgene herhangi bir pas tuşuna bastığınızda yönlendirme koluyla pas vereceğiniz yönü gösteriyorsunuz. Diyelim ki X'e bastınız. Geç demek o kolu biraz daha o yönde tutmanız anlamına geliyor. Eğer ki refleks gereği tuşa bastıktan sonra kolu sağ sol başka bir yere çevirirseniz topun yönü değiştiriyorsunuz. Bu da pas hatasıymış gibi algılanıyor. Lan ben buraya verdim, niye bu sola gitti sağa gitti? Misal sağ tarafa pas vereceksin. Kolu sağ tarafa çektin, pası verdin. Ama verdikten sonra kolu sol tarafa çekersen bu şu anlama geliyor. Sen pas tercihini değiştirdin kardeşim deyip top pası sola veriyor. Geçteki anlam bu. Biraz fake yapmak ya da biraz karar değiştirmek. Mesela insana insan oynadığınızda bir böyle fake yapmak, işte onun aklını bulandırmak maksadıyla yapılabiliyor. Böyle bir size bir ne denir? İhtisas mı? Yok. Tolerans tanıyor. Aynen, bir tolerans tanımak gibi bir şey oluyor. O saniyelik süre içerisinde fikrinizi, kararınızı değiştirebilmenize yarıyor. Ama eğer ki düz bir şekilde oynuyor iseniz, yani bu tip fake'ler, şunlar bunlar yapmak istemiyorsanız sağ tarafa pas vereceğinizde bir müddet daha bu kolu sağ tarafta tutmanız gerekiyor. Bu aynı zamanda şutta da aslında bu şekilde. Şutta da bunun olduğunu söyleyebilirim. Bunu peki nasıl düzelteceğiz? Eğer ki bunu animasyon başlangıcına getirirseniz, gördüğünüz gibi pas alan oyuncu vuruş animasyonu başladığı sırada erken kilitlenir diyor. Yani siz tuşa bastınız, oyuncu vurma animasyonu, o vurma hareketini, özel hareketini ya da buna benzer bir hareket yaptığında kilitleniyor. Ama ondan öncesinde yine kolu hareket ettirirseniz yine başka bir yere gider. Yönü değiştirmiş oluyorsunuz. Bunun en güzeli basar basmaz bassın, pas gitsin, güçlendirme. Güçlendirmeyi seçerseniz tuşa bastığınız anda hedefe kilitlenir. Ondan sonra kolu istediğiniz kadar değiştirin. Bir daha o değişmez. Her birinin kendine göre bir avantajı var, dezavantajı da var. Mesela güçlendirmenin avantajı tuşa bastığınız anda evet kilitleniyor ama bir daha değiştiremiyorsunuz. Ola ki araya birinin gireceğini sezdiğinizde o kısa süre zarfı içerisinde karar değiştirmek istediğinizde güçlendirmede değiştiremezsiniz. Bu evet hata payını düşürür ama varyasyonu da kısıtlı hale getirir. Fakat eğer ki sizin el göz koordinasyonunuzda, becerinizde bir sıkıntı yoksa pas hataları muhtemelen bu ayarlardan kaynaklanıyordur. Onu severler bunu o zaman güçlendirme yapın. Veyahut yine eski stil geçte tutun ama kolu bir müddet daha aynı yerde, yani hedefe doğru tutmaya özen gösterin. Biraz bir saniye, 1,5 saniye, 2 saniye daha o kolu oraya tutun. Gitsin top. Aksi takdirde başka yere gidiyor. Veyahut animasyon başlangıcı gibi bu ikisinin arası. O yüzden ben bunu çok tavsiye etmem yani animasyon başlangıcından ziyade ya güçlendirmeyi seçin ya da geçi seçin. Ama en azından saç baş yoldurmaya da artık kesin kati bir son verin diyorum oyun severler. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.